Kalkan satın al. Neyse bunu alamayız herhalde Spike'dan. Tekrar oynayalım. Ya bir tane win istiyorum ya. Hadi be.
Karşılaşma bulundu.
Güzel Ascent iyi. Bir Reyna mı alsam? Oha. <laughs> Omen gider ya.
Spike'a hücum.
Buranın hali ne? Hayata tutunmaya çalışıyor.
Kalbi. <laughs>
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Ha, aynı anda çıkın. Öyle olmaz.
Gidiyorum. Sağ.
Çanta yolda.
Kanka bir sağa bak ya.
Spike yerleştirildi.
Hemen dalıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Artık Yoru'nun kopyasını da yemiyorlar ya.
Killjoy ışıltımı gölgeliyor. Onu paramparça edeceğim.
Neyse açılmaya gerek yok ya. Zaten savunmayız. B. Hadi. Oğlum ne oluyor midde?
Son 30 saniye.
Omen kaldır beni Omen. Kaldır kaldır.
He, Omen kaldırıyor zaten.
O Sage mi?
Kaldır Omen. Aa tarif verdi.
Tamam.
Bir düşman kaldı. Son 10 saniye.
101 Killjoy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pazardaydı.
Kuramadım.
Yes be. Bir şey diyeceğim.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Birisi galiba dalga geçiyor oyunda. Onu bilemedim.
Kim?
Ki
Kim?
Omen kaldıramıyor ki. Omen Sage değil.
Kaldırır ya, sen merak etme.
<laughs> Şaka değil mi? Omen nasıl kaldırabilsin?
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
A var.
Kaç kaç kaç. Run. Du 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 du.
Hadi. Bekledim diye çıkmıyorlar ya. A'ya geldiler.
Ah.
Sağında o mu? Kulaklık var mı?
Spike yerleştirildi.
Ya kaçamadım. Altta var biri.
Altta altta.
Ayakta kalan son oyun.
Oy. Fena vurdu ha.
Ya oğlum. Adam Phantom çekti.
Oy. Abi adamları bildiğini salıyoruz lan. Hadi.
Yapma ya.
Taraf değiştiriliyor.
Oynayalım. Başlıyoruz.
Ay.
0 kile devam eden ben. Puding yemişim bir de. Ağzımda puding var.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür.
Gözlerini kapat.
Oğlum hani takım arkadaşı kör etmiyordu.
Koş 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 bey.
Yeri belli oluyor bu arada.
Arkaya bomba gönderdim.
Dolduruyor.
Site'da.
Helal. Hadi burada.
Neyse gelsin.
Ha.
Reis reis yanındayım,
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben pusuyorum.
kaldırsana beni. Kaldır beni, yanındayım.
Siz.
Adam yanarak öldü.
Abi. Tamam patlıyor patlıyor patlıyor. Ya da patlamayacak.
Patlamıyor oğlum.
Patlamaz.
Çözdüler. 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 Ya bildiğiniz salıyoruz. Pussak bile salıyoruz lan.
Ay.
Pusmanın kötülüğü. İçerisi puding koktu ha. Bir şey değil mi pudingi?
Son sayı.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Hadi şu oyunu kazanalım.
Dönmez bu maç.
Satıyoruz ya bil.
Yüzleri kızarsın.
Ben direkt buraya bombayı at yeri. Orada canıma bakabilir misiniz? 31 can.
Güzel dikkat dağıttım.
Bir düşman kaldı.
A site, A site.
Ah, kızdım ama.
Aa, hepinizin içinden geçecek.
Helal, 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 helal.
Eyvallah.
Eh.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor.
Skin atabilir misin tam? Thank you. Ay çok güzel.
Ne demek?
Acımak yok.
Bunu şeyi Battle Pass'ten aldın değil mi?
Yok köken.
Ay bu ne biçim flash lan?
Bozan olmadığına göre.
Arkamızda.
Evet, yerimi biliyorlarmış.
Hadi Kayo abim oyna.
Ah be. Base olma taktiğini çok çok çözüyorlar.
Sağ balkon, altı balkon.
Tamam.
Ultim hazır.
Nerede?
Heaven'da vardı biri.
Patlat.
Hayır ya.
Son 30 saniye.
Hayır kur kur. Kur.
Söndü.
Helal.
Öldü.
Evet be. Oyuncu oyuncu. Sağında. Alırsın onu da. Yoru kurman lazım yoru.
Son 10 saniye. Av başladı.
Kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi silah alayım derken öldüm.
Savunucular kazandı.
Eline sağlık.
Ama elinize
Eline sağlık.
Eline sağlık.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Güzel maçtı ya. <laughs> Sardı.
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyoruz.
Bir mucize bekliyoruz.
Karşılaşma bulundu.
Hadi. Bir, güzel. Burada bir chamber gider. Chamber abimiz nerede?
Jet bir şey soracağım. Hadi be cevap ver. İsmini soracaktım ya. Nasıl okunuyor acaba? Ganyoçu.
Spike'a hücum.
Ah.
Hadi hadi hadi.
Hızlı hızlı.
Burası.
B'de düşman var.
Yes be. Bir düşman kaldı.
Burası. Burası.
İçeride mi o ya? Ben burada zannettim. Nerede oğlum bu adam?
A few moments later.
Hadi bir mermi.
Anlaşmamız mı?
Adam ne dojladı ya.
Söylemedim mi? Dans sona erdi.
Ben kaçar. Öyle be. Aynen devam.
Bir an ben de vuramayacağım zannettim ya. Adam tavşan gibi kaçıyor.
Önce hangisini avlasam?
Şey, Japonca gibi bir şey yazıyor ya, o nasıl okunuyor onu merak ettim. Ha tamam.
Ortada düşman var. Ortada düşman var. Burası.
Mit var mit.
Burası. Şurada. Düşman var.
Abi can.
Artık ölü sayılır.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı.
Heh, ceketi değiştirecektim zaten.
Dolduruyorum. Bu yarının son turu.
Ben kaçar.
Hadi. Vakit daralıyor.
Hadi alacağız böyle.
Skylarını göm.
Hadi jetleri yok tamam.
Savunan başlangıcında.
Hazır ve nazır.
B'de düşman görüldü.
Işınlayıcı hazır.
Nerede lan adam?
Ortada düşman görüldü. Yürü.
Elveda.
Güzel.
Hadi bakalım.
Madem oynamak istiyorsunuz,
Hadi.
Ortada düşman var.
Bir düşman kaldı. Bu üç.
bir hediye.
Şahane. Son 30 saniye.
Çok yavaşsın. Şansın yok.
Neon güzel oynadı ya. Ay.
Taraf değiştiriliyor.
Oha ya. Anlık niye bu kadar ping çıkıyor?
Son sayı.
Hadi alacağız bu maçı.
Hayret, hiç fena değildi. A'da düşman görüldü.
Rengarenk. Orada. Ultim hazır.
Burası gayet uygun.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Hayda giriyorlar.
Bir düşman kaldı.
Bu bunun için çok üzgünüm.
Güzel bitirdi.
Ama büyük resmin bir gereği yoktu zaten.
Savunucular kazandı.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Oh sardı. <laughs> Sonunda galibiyet geldi ya. O zaman bu bölümü bitirelim burada ya. Görüşmek üzere. A Heaven'daydı.
İleriyi tarıyorum.
Ananı sikeyim. Alonga gitti ok ya.
Son 30 saniye.
Ben duvarda kalır diye düşünmüştüm. Siktir, keşke kaçsaydım.
Son 10 saniye.
Salak lan bu.
Görmedi görmedi. B'ye gitti lan adam.
Çıkıyor.
Ucuzcu.
<laughs> Öf.
Haybeye öldüler.
<laughs>